Ya bunların hiç mi parası yok? Ben bu mevzuyu hiç anlamadım ha.
Bu mahalledeki evler balya balya para doldur İlyas. Adamların tarzı bu. Ha böyle bir tane mahalle de değil. Bunun gibi bir sürü mahalleyi kontrol ediyorlar. Bu drone da ne olur ne olmaz baskın olur, polis gelirse diye uçuyor. Bizden korktuklarından dolayı değil yani.
E o zaman enişteyle dalga geçeceğine bunları anlatsaydın ya.
Vay vay vay. Kulun istediği bir göz, Allah verdiği iki göz.
Bunun için Allahsız diyorlardı. Bak Allah diyor. Senin adına sevindim. Vallahi. Çünkü bir adam parasız olabilir, arabasız olabilir, evsiz olabilir. Ama Allahsız olursa ben ona çok acırım.
Senin için de her şeye fazla inanıyor diyorlar İlyas. Her duyduğuna inanır mısın? Doğru mu?
Doğrudur. Yeter ki o şeyi söyleyen adam, adam olsun.
Madem hemen kaynaştınız, ben de hemen konuya gireyim. Malum herkesin bir yoğunluğu var.
Celal'in cenazesine mi gideceksiniz? Ne yoğunluğunuz var?
Yok, biz genelde öldürdüklerimizin cenazesine katılmıyoruz.
Gördün mü bak, bir sürü ortak noktamız var. Biz de katılamıyoruz. Genelde bir ceset olmuyor çünkü.
Tamam. Ben yine konuya döneyim.
Dön Behzat, dön. Senin için de yanar dönerdir diyorlardı. Dön.
La havle. Şimdi Yaman korkmaz. Biz senin abinle cezaevinden tanışırız. O beni çok iyi bilir. Ama belli ki sen beni hiç bilmiyorsun. Birileri içeride yatarken sen o havayla dışarıda teneffüs ediyorsun. Problem değil. Bizi buraya Hızır Çakırbeyli gönderdi. Şunu sormamız için.
İçimizdeki Celal Sincanlı'yı ayartıp Alparslan Çakırbeyli suikastini organize etmişsiniz. Bu doğru mu? Ola ki böyle bir şey yaptıysanız bunu size kim yaptırttı, amacınız ne?
Hızır Çakırbeyli gönderdi ha? O zaman bak şöyle yapalım. Ben seni daha iyi tanımak için burada seninle laflarken İlyas gidip abisini alıp gelsin buraya. Bu sorularınızın cevabını direkt kendisine ben anlatayım. Yanlış anlamayın, sonra o laf ekledi, öbürü çıkardı olmasın diye diyorum.
Bizi abim gönderdi dedik ya. Sen merak etme. Bizde ekleme çıkarma olmaz. Sen anlat anlatacağını, neyse odur.
Sorularınızın cevabını merak ediyor musunuz, etmiyor musunuz?
Ediyoruz.
Tamam, ben de onu diyorum işte. Siz benim muhatabım değilsiniz. Muhatabım gelsin buraya. Söz. Her cevabı vereceğim bunu.
İlyas, ara Hızır abi bununla muhatap olmak istiyormuş, sor.
Telefon çekmez burada. Git, al onu getir buraya. Ha, gelmek istemiyorsa bir ara ben seni bıraktırırım.
Sen git İlyas. Ben de bu arada şu Yaman'ı bir tanıyayım.
Yaman. Bak benim abimin gelişi bizim gelişimize benzemez. Gidişi hiç kimsenin gidişine benzemez. Benden söylemesi.
Ben de bunu merak ediyorum İlyas. Bir gelsin gitsin bakalım. Nasıl geliyor, nasıl gidiyor? Bir rüzgarını görelim değil mi?
Sen bilirsin.
Tavla oynar mıyız Behzat?
Oynamayız.
Abi, Behzat abi nerede?
Bin arabaya.
Behzat'ı beklemeyecek miyiz?
Sonra gelip alacağız enişte, bin arabaya.
Rehin mi aldılar İlyas, bir anlat da.
Evet enişte, hırsızlar Behzat'ı rehin aldı.
Abi, Haşmet dayıya haber versek mi?
Karıştırma şimdi Haşmet abi. Abime gidiyoruz.
Dayı fidanlıktaymış İlyas. Hadi hakkını hadi.